Kahraman otağı, şehit yatağı, tarihe yazılmış koçağı Kars'ın, dalgalanır kalesinde bayrağı, yiğitle doludur bucağı Kars'ın. Değerli halk ozanımız Murat Çobanoğlu, Kars'tan övgüyle bahsetmiş dizelerinde. Kars'la ilgili anlatacak, söylenecek birçok şey var mutlaka. Genel olarak bir kültür mozaiği kenti diyebiliriz. Farklı zamanlarda egemenlik kurmuş Urartular, Persler, Araplar, Selçuklu ve Osmanlı'nın, Ruslar, İngilizler ve Ermenilerin etkisi altında kalarak çok kültürlü bir şehir haline gelmiş. Bizim bu belgeselde bahsetmek istediğimiz Malakanlar. Şehrin tarihinde en büyük etkiyi gerçek adıyla Molokanlar yapmışlar. Molokanlar, Rus Ortodokslarından kopan ruhani Hristiyanlar olarak biliniyor. Rusya'dan Kafkaslara ve Kars çevresine sürüldükleri topraklarda kalıcı izler bırakan bu insanların hikayesini sizler için gezip araştırdık. Malakan nedir? Malakanlar kimlerdir? Bunu Kars Susuz'da yaşayan tarım ve kırsal kalkınma uzmanı Mahir Ulaş Yemen'e sorduk. İşte Malakanların hikayesi.
Tamam. Öncelikli olarak hoş geldiniz Cemil Bey.
Hoş bulduk.
Malakanlarla ilgili bilgi almak istiyorsunuz benden.
Evet.
Ben de aslında Malakanlarla en son bilgiyi verecek kişi benim. Fakat sağ olsun arkadaşlar beni size önermişler. Ben de bildiğim kadarıyla bildiklerimi sizinle paylaşacağım. Molokan. Molokan kelimesi süt içenler, perhizi bozanlar. 1800'lü yıllarda bunlar yani Molokan ve Duhobor tarikat inancına mensup kişiler dönemin kilisesine baş kaldıran, yani biliyorsunuz 18. yüzyılda, daha öncesi 16. yüzyılda patlak veren yüzyıl savaşları Avrupa'sında Rusya'da mezhepsel çatışmalar ön plana çıkıyor. İşte Molokan ve Duhobor dediğimiz bu etnik inanca mensup kimselerde Tanrı inancının işte kiliseyle, şapelle, şununla bununla olmayacağını Tanrı'yla biz direkt kalbimizle bir bağlantı kurabileceğine inanan ve bu anlamda inançlarını dile getiren bir topluluk olarak. Onların en büyük ibadetlerinden birisi de diyorlar ki çalışmak. Çalışmak en büyük ibadettir. Üretmek bu topluma, halka, insana, insanlığa mensup bir etnik inanç temeline dayanıyor bunların inancı. Daha sonra işte 18. yüzyıl, 19. yüzyılın sonuna, başına doğru 77-78 Savaşı dediğimiz Osmanlı-Rus Savaşı, 93 Harbi diye anılan, bizim bu coğrafyamızda 12 tane ili Rusya'ya savaş tazminatı olarak veriyoruz. Savaş tazminatı olarak verdikten sonra Rus hükümeti bu bölgeye azınlıkları yerleştiriyor. İşte onlardan birisi de Duhobor ve Molokan. Molokanlar işte bizim Susuz. Bildiğim kadarıyla söyleyeyim size. Zöhrep, Arpaçay'ın Zöhrep köyü, Susuz'un İncesu köyü, Yolboyu köyü, Kars'ın Merkez Çakmak, Çalkova köyü, Kars merkez dahil olmak üzere birçok yerde Malakan yerleşmiş o dönemde. Dönemin ilerisinde tarım teknikleri kullanmışlar. Yani işte at biçerini bundan 100 yıl önce adamlar icat etmişler. Dırmığı, efendim, değirmen yapmışlar. Değirmencilik, değirmenden şimdiki mikro ölçekte şey yapmışlar. Nedir onun adı? Hidroelektrik santral üreterek değirmenindeki evlere elektrik vermişler. O kadar bilgili, birikimli ve çalışkan insanlar. Hatta böyle bir şey var. Tolstoy'un, Rus yazar Tolstoy'u biliyorsunuz. Bir rivayete göre onun da bir Malakan olduğunu söylüyorlar. Başka bir rivayete göre de Savaş ve Barış adlı kitabının tüm gelirleri Malakan ve Duhoborların o dönemin Rusya'sından Kanada'ya, Amerika'ya, Meksika'ya, yani Avrupa'ya gitmesini sağlayacak finansal yardımı onun Savaş ve Barış kitabından elde ettiği kazançla gönderildiği diye bir cümle duymuştum bundan birkaç yıl evvel. Daha sonra işte Cumhuriyet tarihinde bizim Türkiye'nin özeline baktığımız zaman bu bölgeye yerleşen Malakanlar 1921'de birinci dalga olmak üzere mübadele, Birinci dalgayla gittiler. İşte bizimkiler de bizler Kafkasya'dan gelenleriz. Değiş tokuş oldu. Mübadele değiş tokuş. Son kalanlar da işte 1961'de tekrar ikinci bir mübadele kanunu çıktı. Bunlar da şeye gittiler. Rusya'nın Sivas, Stavropol Oblast bölge dedikleri Kisladov şehrine, daha sonra o çevredeki işte şehirlere yerleşmişler. Hatta bu konuda en iyi insanlardan birisi bizim Vedat abimiz var. Vedat Akçayüz. Annesi de bir Malakan. Malakan kültürünü çok iyi bilen, o bölgeye gitmiş, orada röportaj yapmış. O insanlarla zaten akrabalık bağı olan kişi olduğu için konuya daha vakıftır. O kalanları da 61'den sonra kalanlar da evlenme sorunu yaşadıkları için ya Rusya'ya ya da Avrupa, Amerika bu tür şehirlere göç etmek zorunda kalmışlar. Bu Malakan'ın süreci böyle. Üç aşağı beş yukarı. Umarım size verimli bir şeyler verebilmişim. Duhoborlar da yine aynı öyle. Rus savaşçıları demek. Anlamı, Rusça karşılığı. Bunlar da Malakanlar gibi savaş karşıtı bir toplum. İşte o dönemde 800'lü yıllarda Çar bunlara haber gönderiyor. Silahlanın, işte Türklerle savaş açacağız falan diye. Bu adamlar da köyün ileri gelenler, işte toplumun kanaat önderleri bir araya geliyor. Diyor ki ya biz nasıl kardeşim komşumuz Serkan'la işte Cemil Bey'le nasıl savaşacağız? Biz sabahleyin çocuklarımız beraber oynuyorlardı. İşte biz akşam birbirimize gidip geliyoruz. Ne kadar da olsa biz farklı din inancımız olsa da aynı dili konuşuyoruz. Aynı kültürü, aynı havayı soluyoruz. Düğünlerde beraberiz. Cenazemizde onlar bize gidiyor, biz onlara gidip geliyoruz. Bunlar karar veriyorlar. İşte silahları toplayalım. Akyaka'nın Karahan köyü, işte Susuz'un Porsuklu köyü, Ahırkelek diye, yani bugün Gürcistan sınırları içerisinde kalan birkaç tane bölge var. O bölgedeki Duhobor köyleri bir araya gelerek köyün silahları köyün meydanına toplayıp ateş veriyorlar. Yani biz Türklerle değil hiçbir kimseyle savaşmayı kabul etmiyoruz.
Bu arada ilgilenenler ve izlemeyenler için bir Malakan hikayesini konu alan film önerimiz olacak. 2009 yapımı olan, başrollerini usta oyuncular Tarık Akan ve Şerif Sezer'in oynadığı tarihi bir drama olan Deli Deli Olma filmini izlemenizi tavsiye ediyoruz. Bizler kültürel ve bilgilendirici konuları sizler için gezip araştırmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeyi, kanala abone değilseniz abone olarak değerli yorum ve önerinizle bizlere destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepinize selam ve saygılarımızla.